Daha sonra uzatmayalım mevzuyu, topraklar kaybedilmeye başlayınca İstanbul'a gelmek mecburiyetinde inat ediyor, sonradan geliyor. İşte sarayda göz hapsi. Günde yarım saat bahçeye çıkma izni var. Kahve içmek için. Yarım saat oda hapsinde. Selanik'ten dönüp İstanbul'a geldikten sonra. Kızı perişan vaziyette, kızının çocuğu olmuş torunu Abdülhamit'e göstermek istiyor. Dedeni tanıtacak torununu. Yani kendi kızını dedesine karşılaştıracak. İzin verilmiyor. Aile yakınlarıyla görüştürülmüyor. Kızı kafaya takıyor. Abdülhamit'in İstanbul Boğazı bulunduğu yerin tam karşısındaki köşkü bir şekilde ayarlıyor. Oraya bir dürbün koyduruyor ve sürekli takip ederek günün hangi saatlerinde bahçeye iniyor, oturuyor, kahvesini içiyor. İki fincan üst üste kahve içermiş. Allah yer yurdu cennet mekan olsun. Yine günlerden bir gün benim tüylerimi diken diken eder. Ben Abdülhamit'i başka seviyorum. Başka bir boyutu var onun. Merdivenlerden usul usul iniyor. Geliyor bahçeye, sehpa, kahve, her zamanki gibi oturmuş mutat olduğu üzere kahvesini içiyor. Tam Boğaz'ın karşı cephesindeki köşkteki kızı, deden çıktı, deden çıktı, gel göstereceğim gel. Dürbünde çocuk dedesine, Abdülhamit'e bakıyor. Hatıratlarda var. Dede diyor. Abdülhamit Han elindeki fincanı olduğu yere bırakır. Sesi duyması fiziken mümkün değil. Kalkar, drabazanın ucuna kadar gelir korkuluğunun, tam dürbünün olduğu yere, torununa.
Eyvallah hocam. Teşekkür ediyoruz.